Bunun sağa sola saptırılacak yanı yok. Şu anda Pensilvanya'da yaptığı açıklamalarda kendi kitlesine ne diyor? Dünya malını, dünya zevkini, hırsı, tamahı terk etme çağrısında bulunuyor bu zat. Bu ülkenin Milli İstihbarat Örgütü'nden başbakanına, sivil toplum kuruluşlarından Cumhurbaşkanına kadar herkesi şantajla diz çöktürmek istediler. Ve her tarafı dinlediler. Hizmet dediler, fedakarlık dediler, cefakarlık dediler. Saf, temiz bir kitleyi hem maddi hem manevi iliklerine kadar sömürdüler. Oradan devşirdikleri gücü ülkenin ve milletin aleyhine kullanmak istediler. Üzerimize mertçe gelmediler. Sinsice, gizlice, gözetleyerek, izleyerek, montajlar yaparak, takip ederek, kaydederek, yani en alçakça metotlarla bizi sindirmek istediler. Çok açık söylüyorum. İçimizde ya da dışımızda bu alçaklığı önemsemeyenler olabilir. Recep Tayyip Erdoğan'a karşı şahsi kini olup bu yapılanları görmezden gelenler olabilir. Düşmanımın düşmanı dostumdur deyip bu ihanet çetesine hala sempatiyle bakanlar olabilir. Yanında, yöresinde bunları tutanlar, bunlara kucak açanlar, bunlara değerli arkadaşlarım imkan temin edenler, bunlarla irtibatını sürdürenler olabilir. Onlara buradan bir kez daha hatırlatıyorum. Paralel ihanet çetesinin hedefi Recep Tayyip Erdoğan, onun ailesi, çalışma arkadaşları, yol arkadaşları değildir. Bu çetenin hedefi istiklalimizdir, bayrağımızdır, vatanımızdır, milletimizdir. Bunun böyle bilinmesi lazım. Eğer hala bunu göremeyenler varsa, gözlerindeki ve kalplerindeki mührün açılması için ben Rabbime dua ediyorum. Ama bunu gördüğü halde şahsi ikbali için ihanete göz yumanlar varsa onları da sizin ve aziz milletimizin takdirine havale ediyorum. Basit hesaplarla bu mücadeleden asla geri durulamaz. Efendim böyle bir şey yaparsak acaba yargıda başımıza bir şey gelir mi? Ya bir kere ölür bir insan ya. Bir kere ölür ya. Her gün ölmenin ne anlamı var?